1944'te çok partili sisteme geçtikten sonra millet hür iradesini kullanmaya başladı. Kendi idarecisini kendi seçmeye başladı. Daha doğrusu Ankara'ya, meclise iradesini gönderdi. Bu en doğal hakkımızdı ve olması gerekendi. Ancak birileri milletin iradesini hiç sevmedi. O iradeyi hiçe saydı. O iradeyi küçümsedi. Bizim sahip olduğumuz değerleri ve onu özümseyen idarecileri iş başından edebilmek için ellerinden geleni yaptılar. Bunu tarihte çok yaşadık. 50'lerde bizler seçtik, rahmetli Menderes'i iş başına getirdik. O da millete hizmet etti. İhtilalcilerin din imanı olmaz, insafı olmaz, merhameti olmaz. Çünkü insanlıktan nasip almamışlardır. Neticesinde de o kibar insanı, o bizlere hizmet eden, bizim seçtiğimiz güzel insanı idam ettiler, şehit ettiler. Aradan zaman geçti, seçimler geldi. Yeniden millet sandığa gitti. İradesini ortaya koydu, yeni insanları seçti. Fakat gerideki o yeraltı güruhları, bizimle değerleri örtüşmeyen o insan bozuntuları, müsveddeleri yine yerinde duramaz. Çünkü onların savaşı bizim değerlerimizledir, şahsımızla değil. Bunu 2000'li yılların başında gelen iktidara karşı da yaptılar. Kapatma davalar açtılar. Cumhuriyet mitingleri düzenlediler. Her bir mitingde Cumhuriyet tehlikede diye devam ettiler. Sonra Danıştay saldırıları oldu. Sonrasında muhtıralar verdiler. Ama Allah'a hamdolsun ki o günlerde artık şapkasını alıp giden liderler yoktu. Ve her ne söylenirse evet diyerek boynunu büken halk da yoktu. Siz kimsiniz? Ne diyorsunuz? Hadi işinize diyen liderler vardı ve iradesine sahip çıkan da bir millet vardı. 15 Temmuz'da bir başka darbe girişimini daha yaşadık. Ne kadar vahşi olduklarını bir gecede gördük. Ne kadar ahlaksız olduklarını bir gecede gördük. Ne kadar insan sevgisinden uzak olduklarını bir gecede gördük. Bu milletin meclisi bombalandı. İçinde milletvekilleri varken ve duruşma yapılırken, oturum yapılırken Size ne oluyor kardeşim? Niye ihtilal yapıyorsunuz diyerek sokağa çıkan binlerce kardeşimize çıplak bedenleriyle ortaya çıkmış sadece yapmayın diyenlere kurşun sıktılar. O ahlaksızların oyunlarını siz bozdunuz. Sizin iradeniz bozdu. Sizin bu kararlılığınız bozdu. Gece nöbetleriniz bozuyor ve sabah şu yürüyüşleriniz bozuyor. Allah'a hamdolsun. Onlar kaybettiler. Bizler kazandık. Şehitlerimiz kazandı. Ve neticesinde inşallah bu ülkenin de geleceği iyi olacak. Dün o Menderes'i idam eden adamların hiçbirisini rahmetle ananı gördünüz mü siz? Hayır. Lanetle anılıyorlar. Ama Menderes'e herkes dua ediyor. Muhsin Yazıcıoğlu'nun başına çorap örenler rahmetle anılırlar mı hiç? Hayır, anılmazlar. Ama o yiğit Muhsin Yazıcıoğlu rahmetle anılıyor. Dün askerin karşısına çıkarak asker kılıklıların diyelim. Çünkü asker bizim askerimiz. O başımızın tacı. Hep var olacak zaten. O kılığa bürünmüş anarşistlerin, ahlaksızların karşısına çıkarak göğsünü siper eden şehit olan o kardeşlerimiz kazandı. Astsubay Ömer kazandı. Benim can kardeşim Erol Olçak kazandı. Onun evladı Abdullah kazandı. Hepimiz kazandık. Bu ülke kazandı. İnşallah bundan sonra da böyle olmaya devam edecek. Değerli kardeşlerim, bizler sizlere teşekkür ediyoruz. Allah sizlerden razı olsun. İradenize sahip çıktığınız için, geleceğinize sahip çıktığınız için, bayrağınıza, ezanınıza sahip çıktığınız için ve o meydanları bir tek sözle Allah uzun ömürler versin, Başkomutanımızın, Cumhurbaşkanımızın sözüyle doldurduğunuz için ve hala da bu nöbete devam ettiğiniz için.